Herkese merhabalar. Birinci bölümü tamamladık. Birinci bölümde genel olarak hem zaman serilerinden kısaca bahsettik hem de teknik analiz indikatörlerinden bahsettik ve Python uygulamasını yaptık genel anlamda. Teknik analiz indikatörlerinin hesaplama mantığını öğrendik. Toplamda 5 tane teknik analiz yöntemi kullandık. Al-sat işlemlerinde indikatörlerin tekil olarak karlarını ölçümledik. Yani bu al-sat işlemlerinde sadece şu indikatörü kullansam ne kadar kazanırımı ölçümlemeye çalıştık. Al-sat işlemlerinde belirli bir metodolojiye bağlı kalarak indikatörlerin ortak etkilerini araştırdık. Son olarak da al-sat işleminin görselleştirmesi işlemini tamamladık. Burada kullandığımız indikatörlerin temel olarak kullandığı istatistiksel analizler mevcut. Burada görüleceği üzere Moving Average yöntemi temel olarak Rolling Window yöntemini kullanarak ortalama alma hesabıyla hesaplanıyor. Ve çalışmalarımızda close değişkenini, yani kapanış değişkenini kullandık biz. MACD yöntemi Exponential Weighted Moving Average yöntemini kullanıyor. Bunu da daha önceki videolarda bahsettim. Teorik tarafında nasıl hesaplandığını. Belirli bir düzeltme faktörüyle işlem uygulanıyor ve MACD değişkenleri belirli bir sayıdaki periyodun ortalamasına göre hesaplanıyor. Ve bu ortalama değerleri farkını aldıktan sonra sinyal değişkenleri hesaplanıyor ve MACD sinyali hesaplanmış oluyor. Bu sinyale göre olan hareketler bizim artış mı azalış mı trendinde olduğumuzu gösteriyor. Bollinger Bandlar. Burada da hem ortalama hem standart sapmayı sürece dahil etmiş olduk. Bu şekilde bir fiyat hareketinin hacminin veya volatilitesinin ne kadar büyük olduğunu hesaba katmış olduk. Ve iki standart sapma artış ve azalış şeklinde ilerleyen bir yapı kurduk. İlgili fiyat hareketi bu iki standart sapmanın altına düşer veya üstüne çıkarsa bize al veya sat işlemi versin gibi bir metodoloji izledik. RSI indikatörü. RSI indikatörü diğerlerinden farklı olarak diff alarak hesaplanmakta. Differential, yani bir sonraki fiyatı bir önceki fiyattan çıkararak artış mı azalış mı olduğunu hesaba katmış oluyoruz. Bu şekilde artı ve eksi değerler süreci dahil edilmiş oluyor. Sıfırdan küçük değerler bize kazancı ifade ederken sıfırdan büyük değerler kaybı ifade ediyor. Ve bu elde edilen kazanış ve kayıp veri setinin içerisinde 14 günlük hareketli ortalama işlemi alınıyor ve ortalama bazında artış ve azalış işlemleri oluşturulmuş oluyor. Aşağıda da görüleceği üzere bir formülasyonu var. Bu formülasyon ile RSI indikatörü hesaplanıyor ve ilgili karar mekanizmalarına bu indikatör dahil edilmiş oluyor.
Volume Weighted Moving Average yöntemi, daha önce de bahsettiğimiz üzere volüm değişkeni bir fiyatın hareketini destekleyen bir yapıda. Yüksek volümlü artışlar ve azalışlar yüksek artışlara ve azalışlara sağlamakta. Dolayısıyla volümü bu fiyat hareketine dahil etmiş oluyoruz. Aynı şekilde ortalama ve ortalama alma işlemlerini yapıyoruz ve bir önceki videomuzda anlattım. Bunun da formülü orada var. O formüle göre ağırlıklandırmayı yapıyoruz ve volüm sürece dahil edilmiş oluyor. Alsat işlemlerinde indikatörlerin tekil olarak karlarını ölçümlemek demiştik. Burada 59 birim ile Moving Average yöntemi en yüksek karı sağlamış. Biz Apple veri seti ile çalıştık. Dolayısıyla Apple veri seti ile alım satım yapıldığında sadece Moving Average yöntemini kullanarak 59 dolar kar etmiş olduk. Sırasıyla aşağı doğru indikatörlerin tekil olarak karlarını görmüş oluyoruz burada. Bizim buradaki temel motivasyonumuz burası değil. Bizim temel motivasyonumuz bu yöntemleri birlikte kullanmak ve toplam olarak nasıl kar sağlayabiliriz, bunun peşindeyiz aslında temel anlamda. Burada da bir önceki slaytta belirttiğimiz indikatörlerin bir metodolojiye bağlı kalarak indikatörlerin ortak etkilerini araştırmış oluyoruz. Bu metodoloji nasıl bir metodoloji? Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi zamana bağımlı olarak sıraladık. Buy'ları ve sell'leri sıralamış olduk bu şekilde. Bu buy ve sell işlemleri matematiksel olarak az çok birbirini tamamlayan işlemler olduğu için buy'lar ve sell'ler yakın olarak birbirleriyle öbekleniyorlar. Beraberce çalışıyorlar burada. Burada örneğin 3 tane indikatör beraber 4 tane indikatör beraber çalışmış ve bunlar yakın fiyat aralıklarında beraber çalışmışlar ve bunlar yine aynı şekilde 10 gün içerisinde aynı al sinyalini vermişler farklı fiyatlardan. Dolayısıyla ben al sinyallerinin minimumunu, yani buradaki 35'i, sell sinyallerinin maksimumunu, yani buradaki volume weighted olan indikatörü seçtiğim zaman kendi içerisinde bu süreci optimize etmiş oluyorum. Burada ben Python'da bu işlemi uyguladım kodda. Çıktısı da bu şekilde. Yani ben 2017 06 16 tarihinde buy işlemini RS indikatörüne göre vermişim. RS ile sürece başlamışım. Hisse senedine girmişim. Sonrasında süreç devam etmiş ve sell sinyalleri verilmeye başlanmış. Bu sell sinyallerinde en yüksek indikatör, en yüksek fiyat indikatörü volume weighted indikatörüymüş. Bu şekilde süreci optimize etmiş oluyoruz. Buradaki temel motivasyonumuz şu indikatörleri kendi içerisinde oluşturduktan sonra bunun fiyat hareketine olan etkisini araştırmış olacağız.
En sonunda da bu veri seti oluştuktan sonra bizim karar mekanizmalarımızda buy'ların içerisinde kaç adet Bollinger Band, kaç adet MACD, kaç adet RSI, kaç adet Volume Weighted Moving Average yöntemini kullandığını count bazında, yani şu şekilde gruplayarak ve count alarak öğrenmiş oluyoruz. Ve average return değerlerini almış oluyoruz buradan. Yine kodda bunun içeriği mevcut. Buradan bakabilirsiniz. Ve ben burada unique benefitlerini çıkarıyorum buradan. Yani Bollinger Band eksi 3.44 alım ile iki kez toplam ortalama eksi 3.44 ile iki kez alım işlemi yaptırmış bana. Ve bunun unique benefit değeri eksi 1.72. Alışta eksi çıkması benim için olumlu bir şey. Çünkü sell'ler buy'lardan yüksek olmalı ki o satım işlemi benim için anlamlı olsun. Yukarıdan satıp aşağıdan alabiliyor olayım. Örneğin MACD işlemi bana bu avantajı sağlamamış. RSI işlemi eksi 1 ağırlık ile bu işlemi bana yaptırmış. Ben bu toplamı aldığım zaman, unique benefitlerin toplamını alıp bireysel olarak böldüğüm zaman her bir indikatörün kendi içerisindeki ağırlığını hesaplamış oluyorum. Dolayısıyla ben buy işleminde yaklaşık %60 ağırlıkla Bollinger Band'ları kullanırsam benim için daha yararlı olur sonucunu çıkarıyorum. Ek olarak sell işleminde de örneğin burada buy işlemi olarak Moving Average yöntemini hiç kullanmamışız. Hiç çekmemişiz. Öyle bir işlem uygulamamışız. Dolayısıyla ben Moving Average ile alım yaparsam alım performansım düşük olur yorumunu yapabiliyorum. Ek olarak burada sell sinyallerinin de kendi içerisindeki hareketlerini görüyoruz. Volume Weighted Moving Average yönteminin yüksek bir başarı performansı, yani karar alma mekanizmasında ağırlığı olduğunu görüyoruz. Burada da bunların ağırlıkları var. Bu ağırlıklara göre ağırlıklandırma yapıp isterseniz bunu Python'a yaptırabilirsiniz bu ağırlıklandırmayı. İsterseniz al işlemi yaparken Moving Average ve pardon, sat işlemi yaparken Moving Average ve MACD yöntemlerini kullanırsınız. Günün sonunda ben bu yöntemleri birleştirince 103 dolar kar etmiş oluyorum. Bir geri gidelim. Burada en iyi indikatörün 59 birimli Moving Average yöntemini olduğunu görmüştük. Burada ben bu yöntemleri bir arada kullanırsam eğer 103 dolara çıkarmış oluyorum karımı. Son olarak da bu buy sell işlemlerinin Görselleştirmesini yaptık. İlk aşamada burada görüleceği üzere şurada fiyat hareketi çok fazla volatil değil. Yani artış trendi var. Şuraya kadar örneğin. Şuraya kadar bir artış trendi var. Bu artış trendine göre çok yakın değerler ile aslında alsat işlemlerimi güzel bir şekilde yapmış yöntemim. Sonra volatilite artmış, fiyat hareketi artmış, her şey artmış ve burada görüleceği üzere benim yine performansım yüksek. Bazı indikatörler düşük hacimlerde iyi çalışırken bazı indikatörler yüksek hacimde iyi çalışmış. Ve ben bunu sürece dahil ettikten sonra ben düşük volatil durumlarda da yüksek volatil durumlarda da kar etmeyi biliyorum anlamını çıkarıyorum buradan. Kullandığımız kodları da temel olarak değiştirdik. Her bir indikatör için fonksiyonlar yazdık. Bu fonksiyonları çalıştırarak sizle beraber işleyelim, görelim. Apple veri setini kullandık. 2017-01-01 tarihinden başladık. Bugünün tarihi 14.11.2020. Eğer benimle aynı sonuçları almak istiyorsanız buraya bir end parametresi koyup 14.11.2020 tarihini koyarsanız aynı sonuçları alabiliriz. Bu şekilde veri setimiz var. Dediğimiz gibi close değişkenini kullanıyorduk. Volume Weighted Moving Average'da da volume değişkenini kullanmaya başladık. İndikatörümüz Moving Average yöntemiydi. Burada 50 optimizasyon parametresi ile kendi içerisinde optimizasyonunu da yapan, Rolling Window yöntemini de uygulayan, Moving Average datasetini uygulayıp optimizasyonu yapıp al-sat işlemlerini ortaya çıkarıp ve buradan bir karar mekanizması oluşturduktan sonra veri setini de ayarlayıp bana al-sat sinyallerini döndüren bir yapı kurmuş oldum. Bu bölümler az çok aynı, çok küçük farklılıklar vardır ama kodları da görebilmeniz adına bu işlemleri uygulamış olduk. Daha önce res ve res MA değişkenlerini kullanmamıştık. Örneğin burada bir res şeyimiz oldu artık. Data frame'imiz oldu. Bu data frame'ler üzerinden operasyonlarımızı yapıyor olacağız. Sonra Bollinger Band yönteminden bahsetmiştik. Aynı şekilde içeri sadece datayı alıp bunun ortalamasını, standart sapmasını hesaplayıp Bollinger Band datasetini oluşturduktan sonra karar mekanizmasını oluşturup bu şekilde bana ilgili işlemlerimi çıkarıp sonrasında burada bir dataseti düzeltme işlemi uyguluyoruz. Yani ben sürece buy işlemiyle girip sell işlemiyle çıkmam gerekiyor ve aradaki NA'leri de silmiş olmam gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Burada da bu indikatörü bu şekilde datayı içine vererek 0, 1 ve 2. İşlemleri çıkarıyoruz. Ve burada Tekil olarak bu Bollinger Band yönteminin ne kadar katkı sağladığını görebiliyoruz. MACD yöntemi için de aynı şekilde datayı içine alıp yine burada da bir optimizasyon parametremiz var. Bunu aşağıda optimize ediyoruz. Bu şekilde veri setini çalıştırdıktan sonra yine kendi içerisinde MACD data setini oluşturup karar mekanizmalarını optimize edip bu şekilde bir karar sistemi oluşturduktan sonra aynı şekilde burada şu işlem fix, her yerde bu işlemi kullanıp veri setini düzeltiyoruz aslında. Direkt optimize etmişiz ve sonucu çıkarıp üzerine yazmışız result'ın. Sonrasında RSI indikatörü aynı şekilde datasetini içeri alıyoruz. Buradan diğerlerinden farklı olarak iki tane optimizasyon parametremiz var. High ve low parametrelerini optimize ediyoruz. Ek olarak bir de diff alarak daha önceki slaytta da belirttiğimiz üzere RSI'de differential difference, pardon, differential değil tabii ki. Difference alarak işlemimizi yapıyoruz. Aynı şekilde karar işlemimizi uyguladıktan sonra veri setini optimize ediyoruz. Sonrasında optimizasyon işlemini uyguluyoruz ve işlemimizi yine res değişkeninin üzerine atıyoruz. Son olarak Volume Weighted Moving Average yöntemi. Dediğimiz gibi volume değişkenini sürece dahil ediyoruz. Burada daha önceki videolarda bahsettiğim gibi bunun bir formülü var. Bu formülü burada uyguluyoruz. Burada bir karar mekanizmamız var. Az çok diğerleriyle aynı. Aşım değerleri yukarıya doğru ise al, aşağı doğru ise sat sinyali verdiriyoruz burada. Data setini optimize ediyoruz ve bu şekilde işlemlerimizi uyguluyoruz. Unique result'larımız var. Unique result'lar kendi içerisinde böyle. Res değişkenimiz oluşturmuştuk yukarıda. Close değişkenini drop ediyorum ve artık optimizasyon işlemine başlıyorum. İndikatörleri birbiriyle kombinleyeceğim ve bir karar optimizasyon işlemi yapıyor olacağım burada. Bu ayrıntılardan bahsetmiştim bir önceki videoda. Burada bahsetmeyeceğim tekrardan. Yine süreci devam ettiriyoruz ve artık allar ve satlar tekil bir şekilde süreci dahil edilmiş oluyor ve ben bu al sat sinyallerini biraz sonra görselleştireceğim ve benim nihai karar mekanizmam bu şekilde olmuş olacak. Sonrasında benim görselleştirmem bu şekilde ve benim bu 5 yöntemle yapabileceğim en yüksek kar bu karar destek sistemiyle yapılıyor yorumunu yapıyorum. Sonra burada kullandığım yöntemlerin birlikte sürece dahil edildiğinde ne kadar al ve sat üzerindeki etkisinin olduğunu araştırıyorum. Ve gün sonunda Alların ve satların kendi içerisindeki ağırlıklarını hesaplıyorum. Ve diyorum ki buy işlemi yaptığımda Bollinger Band yöntemi ve RSI yöntemi benim için daha olumlu sonuçlar veriyorken diğer taraftan sat işlemi sırasında MACD ve Moving Average yöntemleri benim için daha iyi performans sergilemiş diyorum. Ve günün sonunda bu ölçümlemeyi yapabiliyor olmak benim için çok büyük bir artı olmuş oluyor kısaca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.